Bakalım ne olacak. Nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık. Evet, dördüncü bölümde mi kalmışız? Dördüncü bölümü açayım. <coughs> Şimdi ileri gitmeye çalışıyorum. Evet, motoruma yavaş yavaş gideyim. Oha, hayalet beni geçti. Şu hız, kaza hızlı basıyorduk, evet. Hayaleti geçemiyorum. <laughs> Motor düşme sakın, motor düşme. Düşme ha, geçtim, evet, geçtim mi? Evet, geçmişim, evet. Devam ediyorum şu anda. Bu ne? Later diyeyim, onun ne olduğunu bilmiyorum. Next dedim. Bundan nasıl geçeceğim ben şimdi? O gaza bastım, gitmeye çalışıyorum şu anda. Biraz daha gaza basayım. Aa, parçalandı. <laughs> Ne oldu anlamadım. Parçalandı. Hadi bu sefer az gaza bastım. Gaza az basıyorum. Gene düştüm lan. Niye geçemiyorum ben burayı? Nasıl geçiyor? Tamam. Tüm gaza basıyorum şu anda. Tamamen gaza bastım. <laughs> Yine parçalandım. Tamam. Run. Run. Run 1 2. Tamam. Devam et işte. Devam et. Devam et. Ha. Telefonu kımıldatınca şey oluyormuş. Ha, tamam. Telefonu kımıldatınca şey, sağa sola yapınca motor şey kayıyormuş. Bak buradan geçemiyorum da nasıl geçeceğim de bilmiyorum. Düşme, düşme. Hadi devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Ha, geçtim sonunda. <clears throat> Bu neyse geçiyorum. Ne oldu, bir şey olmadı. Next diyorum. Uuu, bu neymiş böyle? Gaza bastım, gidiyorum, gitmeye çalışıyorum. Ha, aşağı gittim. Gaza basayım mı? Ha, son sıra gaza bastım. Devam ediyorum. Bu nasıl bir şeydir ben anlamadım. Gaza basmaya devam ediyorum. Uçtum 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 uçtum. Ha, geçtim. Uuu, maşallah. Nasıl geçtim bunu anlamadım. Tek seferde geçtim, ilginç. Oyun oynamaya devam etmeye çalışıyorum. Bu motor oyunu hem sevdim hem sevmedim. Çok gıcık. Biraz hızlı gaza basayım. Evet, biraz daha gıcık. Bir de bu oyunun niye sesi yok? Uuu, bir tane daha bitirdim. Neyse bu kadar yeter. Hadi sonra devam ederim.